Bugün yine Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Aşağıda like sizi bekliyor arkadaşlar.
Bir bakalım gece kararmış mı? Bu hava kararmış, yatalım hemen. Yat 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 yat. Sabah olmuş. Yes.
Aa, şuralara tünel yapmıştık. Gidelim oradan.
Aa ben.
Zıplayalım. O zıpladım. Zıpladım. Şuraya da çıkayım. Ah. Şuradan da gidelim. Buradan merdivenden inelim. Yok ya, onu yapmayalım. Merdivenden. Hah tamam. Merdivenden ineyim. Oraya gideyim. Aa, şuraya da yapmışım, oradan gideyim. Buraya da yapmışım, oradan gideyim.
Arkadaşlar gelirseniz gelin. Kanalımız açık.
Bence oraya kazmayalım çünkü su belki evimize gelir.
Portal açmıştım. Portaldan gidiyoruz. Dur. Benim evet kılıcım varmış. Kılıcımla tümlerin hepsini öldürebilirim.
<laughs> Arkadaşlar bir şey demeyeceğim. Çok güzel. Burayı yapmıştık değil mi?
Evet.
Söndürak yerine. Söndüreyim. Tamam bitti. Şunu da kırayım. Diğeri kalmış. Tamam.
Aa, neterit
Altın mı? Aa, değilmiş. Adını unuttum, bir dakika.
Ben de unuttum. Aa, canım azalıyor. Ah. Ah.
Kullanıyor. Ne yedin beni?
Hayır yemedim. Bakayım nerede? Dur. Aa, onu atmışsın. Çünkü o bizi zehirliyordu.
Patates yiyor şu an.
Ekmek. Ne patatesi bilmiyorsun, konuşuyorsun.
İşte ekmek ya. Çünkü şeye benziyor.
Oo, iki tane ev kurmuşuz. Burada kimin yatağı varmış? Oo, burada demir demir. Oo.
Su iç, su iç.
Neymiş?
Susamışım. Oh ne güzel, başka biri yapmış.
Oo. Oh oh oh. Suyu çek hemen. Su alak, su su su.
Bize vermiş.
Su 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 su.
İyi ki bulmuşuk değil mi?
Evet. Bulmasaydık susuz kalacaktık. Ana, iki tane boş şişe var. Buradaki tüm suları alacağım.
Arkadaşlar bizi göremiyorsun.
Su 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 su. Suları alalım. Aa, bir de şey alalım. Kum alalım. Yoksa niye? Çünkü cam yapamayacağım. Hemen.
Cam yapsana bir tane.
Dur. Şuraya hemen ver.
Cam varsa.
Oo, o da ne?
Oh, boş şişe var orada.
Dur bari şunu yapalım ya.
Vakit geliyor. Cam geliyor.
Niye?